Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Opel Astra H aracımızla sizlerin karşınızdayız. Aracımız pek fazla kullanılmamış bir araç. Zaten şu şanzımandan da anlayacağınız gibi hiç yıpranma yok. Aracın gerçekten maşallahı var. Müşterimiz bizi YouTube'dan izlemiş. Kendisinin de Opel Astra H aracı olduğu için bizi tercih etmiş. Ta karşıdan Esenyurt'tan buraya kadar gelmiş. Yerimiz bu arada İstanbul Ümraniye'de. Aracımızın sorunları turbo. Turbo revizyon yapılıyor arkadaşlar. Onun dışında yağ soğutucusu var. Yağ soğutucusu da burada. Bunun tamir işlemi gerçekleşiyor. Değişim işlemi gerçekleşiyor. Aracımız 1.3 dizel. Bunları yavaş yavaş atacağım. Buradan da zaten göstereyim sizlere. Turbomuzu aldık arkadaşlar burada. Turbomuzun takıldığı yer burası. Turbomuzu aldık. Revizyon işlemi gerçekleşecek. Yağ soğutucumuzun yenisi zaten orada. Onu yapıyoruz. Onun dışında sürekli olarak Astra H veya 1.3 dizel araçların sıkıntısı olan EGR manifold temizliğimizi de bu araca gerçekleştireceğiz. Şöyle bir gösterebilirsem elimizi fazla şey yapmadan, kirletmeden. Bunun yenisini yani temizlenmiş halinde göstereceğim. Bu gördüğünüz gibi ışık altında tam nettir. Onun dışında MAF sensörümüz var burada. Görüyorsunuz bunun pisliği var. Manifoldumuz var. Boğaz kelebeğimiz var. Bunlar yumuşaması için bıraktık. Benzinle yumuşatıyoruz. Görüyorsunuz. Bunun temizlenmiş halinde çekeceğim. Burada da manifoldumuz var. Manifoldumuzu da görüyorsunuz. Yine içindeki pislikleri. Bu şekilde EGR manifold temizliğimizi de yapıyoruz aracımıza. Turbo revizyon işlemi yapıyoruz. Onun dışında bir de yağ soğutucusu. Onu da indirip göstereyim. Genelde kronik bir arıza.
Bu videoyu olduğu gibi atacağım. Çünkü uzun süreden beri bir video atışı yapmadım. O yüzden bir montaj işlemi gerçekleştirmeden direkt atacağım. Kusurumuz varsa affola arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Hem aracımızın üstünü de gösterelim. Bu ışık neden yanmıyor ya? Evet, burada yağ soğutucusu dediğimiz gibi neden değiştiğimizde görebiliyorsunuz. Normalde bu renk olmaz, bembeyaz olması gerekiyor. Yağdan kaynaklı buralar kararmış görüyorsunuz arkadaşlar. Yağ soğutucusunu bundan değiştiriyoruz. Tabii ki yağ soğutucusu suya motor yağını karıştırdığı için radyatörde de sıkıntı oluyor. Radyatörün içinde de yağlar oluyor. O yüzden aracımızın yağ soğutucusu değiştikten sonra 4-5 kere suyunu boşaltacağız. Tekrar dolduracağız. Buradan bu ışık ne oluyor acaba? Ne oluyor sana? Burada da manifoldumuzu söktüğümüz yer, ışık yanarsa görüyorsunuz. Burası da karşılığı. Burasının da pis olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde ışıktan kaynaklı biraz sorun yaşadık. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde aracımızın söküm aşamasını gördük. Bir sonraki video kronik arıza olan su müşür arızası veriyor genelde. Su eksik arızası veriyor. Onun 5 dakikada çözümünü göstereceğim. Ayrıca detaylı çözümünü de göstereceğim. Şimdilik videomuz bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. O kadar araç çekiyoruz. Sizin de sadece bir butona basmanızı istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Bizleri de ana sayfamıza girip YouTube adresimizden iletişim bilgilerimizi bulabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler.